Lavantalar da toplanma durumuna gelmiş.
Evet bunları şaşırtacağız ama.
Biraz daha çiçekleri gitsin. Bunları toplayacağız.
Niye ki?
Anneciğim hala açan çiçekleri var. Arılar da faydalanıyor.
Ne yapalım?
Bak. Yiyorlar.
Y- Yemiyorlar anne.
İçindekileri alıyorlar. Aa, yine mantar var Almira.
Alıyorlar. Hani?
Bu şekilde mantar çıkıyor. Fiskiyede sulandığı için mantar çıkıyor.
Zehirli elimize dokunamayız.
Hayır zehir değil anne.
Zehirli mi? Değil mi? Ha, Annem attı papatyaları verandadan şey sandım güvercin yumurtası.
Güvercin yumurtası sandım yine Almira bunları. Bak Almira burada da var.
Aa, onda doğru.
Çiçek dökülmüş.
Maalesef. Kedi mi çıkar dışarıdan benim okullarıma acaba?
Kedi nasıl çıkarsın?
Bilmem.
Ben çıkardım tabii ki.
Akıllıdır. Hmm, sen mi çıkardın anne? Diyecektim kedi ne kadar akıllıymış.
Çiçekler düzelmeye başladı.
Evet.
Çitin boyuna kadar çıkıyor. Hatta geçiyor çiti. Ee, bu sene soğuktan sanırım çok olmamışlardı.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş
Yine te- kendilerine göre. En büyükleri herhalde bu yani bu.
kendilerine geliyorlar. Evet bu öbür tarafta da var. Diğer taraftaki ay günlere de bakalım. Almira bak usul usul açıyor o da orada.
Evet. Asıl asıl ben burada yokum diyor.
Uslu uslu.
Ben ustayım diyor.
Ben usluyum diyor.
Anneciğim biz pazara geldik. Sessiz pek duyulmuyor.
Hatice ablayla acı biber aldık.
Yarım kiloya geçmiş bırak bir kilo yapma.
10 liralık aldım ben de. Hatice abla ben de 10 liralık aldım. Dikkat et çarparsın. Gel. Ne alacak mıyız?
Göce.
Ha Göce'ye de bakalım Hatice abla aşuredeki. Buradan geçelim. Dur dur gel.
Bu nasıl? Beyaz mı?
Güzel işte.
Beyaz değil gibi. Bir de burada var.
Yapsınlar. Ben de o kuristen alıyorum. O iyi şunu. Yenisi ne zaman gelir?
Anne kapak alacaktı. Kapak.
Kapak. Aa bak sarı biber varmış burada da.
Kapak. Anne kapak. Kapak alacak.
Kapak alacağız. Konserve kapağı.
Kapaklarını seçeceğim ona göre.
Tamam.
Nasıl helvası var? Bir buçuğmuş.
Alacağım artık. Ne yapayım abla? Dört buçuk lira kapaksızına diyor şişeye.
On tane de ben alsam.
Yapacak mısın sen? E,
Benim var evde. Yirmi kadar aldım ben.
kapaklı mı aldın?
Ben kapaklı aldım.
Yo benim.
Yok ben şişem çok.
Benim de şişem çok.
Kapağım yok.
Kapağım yok benim de.
Neden bu gene parmağını? İyi. Onu da hep kaptıraydı ekmek yürüdü.
Geçmiş olsun. Kapak. Konserve kapağı.
Melemenlik yapılırsa ben geçen sene çok aldım o zaman ama on tane de alırım.
10 tane yetecek mi Hatice abla? Dur poşet alayım da poşete koyalım.
Benim evde 20-30 kadar var.
Var mı?
Ha. Kaç liralık 20
Kalın kalın giyindik.
Evet yağmur yağacak galiba.
Mina ile domateslerimize bakmaya geldik.
Hava da erkenden. Evet hava da erkenden karardı.
Patlıcanlarımıza da bak. Patlıcanlar büyüyor. Şöyle.
Ay çok tatlılar.
Evet pırasaları bak.
Bu kıvırcık ota kalktı.
Kestim. Tık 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 üstlerinden kestim.
Evet.
Kesmek gerekiyormuş.
Kıvırcığımız da ağaç gibi oldu artık.
O tohumluk.
Tohumluk.
Tohumluk. Aslında tohum var ama yine de tohumluk bırakıyorum. Kendi tohumunu elde etmek daha güzel. Şöyle. Ama bayağı az.
Çiçekleri de orada açtı. Bu tarafta sadece iki tane var.
Aa evet. Onları ama daha önce ek- ektim. O yüzden onlar.
Daha evet anneannem de aynısını söyledi. Hatta bana geçen hafta daha bir buçuk haftaları var demişti.
Aa, onlar da açıyorlar. Ay kız ben görmedim bunları.
Evet. O bak o şey açmış. O 17 19 tane kafa olan var ya.
Aa evet.
O açmış. Diğerkileri de açmaya başlamış neredeyse. Artık döker mi ne olur bilmiyorum ama. Baksana onlar da bayağı büyümüşler.
Evet, bayağı büyümüşler.
Bak burada var, burada var, burada. Oo. Bu diğerkiler de büyüyor. Küçük kafa.
Öylesi yok ki kendisini yakalayamıyorum.
Bu daha çok büyüdü ama onun kafası hemen eğildi.
Bunu görmedim ben.
Çok ağır geldi.
Sallanıyor.
Meyvelerimiz de çok büyüdü. Baksana. Kırmızı.
Evet bunlar da büyüdü. Ama bakalım nasıl olacak bu sene Mina.
Evet. Geçen sene çok değişik bir tadı var.
Geçen sene daha küçüktü. Aslında daha büyük olması gerekiyor ama.
Evet daha büyüktü. Normalde şu kadar bir şey oluyorlardı.
Şey. Fox muydu?
Evet. Fox. Fox. Geliyor. Heh, gel bakalım. Ne yapıyorsun bakalım bugün? Nasılsın Fox?
Geldi.
Arthur nerede? Oğlun yok mu? Arthur gitti mi?
Nerede? Gezmeye gitti.
Güzel. Turuncu turuncular. Fosforlu turuncu gibi böyle.
Evet. Burada birkaç çeşit gül var aslında.
Evet bir tane de şurada kırmızı var.
Ben budadım. Orada kırmızı var, beyaz var, sarı var.
Yok bak burada da var kırmızı.
Böyle değişik değişik var. Aa bunlar da açıyor. Ben aralara bunların hepsinden ektim. Bunlar uzun olan kasım patı gibi. Yani aslında görüntüsü kasım patı ama bu zamanlarda açıyor. Aa bak şunlar neydi Mina? Bunlar sanırım şey, bunlar da kasım patıydı ama bir tane daha vardı ya.
Kasım patıydı.
Benim iki taneydi, üç taneydi. Bir tane kaldı. Bir de ha, evet şu şu olabilir şuradaki.
Ha, evet bak orada var evet. Şu ikisi, iki şey zaten.
Bunlar da böyle top top açıyorlar. Top top. Top kızlarım yani.
Çok çok güzel.
Ama aa benim mor çiçeğimiz açıyor.
Papatyalar da çok büyüdü. Bunlar da açmaya başlamış.
Çok güzel.
Ay çok güzeller.
Bu inanılmaz güzel bir çiçek.
En büyüğü bu.
Yani çok güzel kokmuyor ama görüntü çok güzel.
Bu da çok güzel.
Evet onlar da güzel.
Ben bunu da çok seviyorum.
Onlar zaten bir kere ekmen yeterli bütün bahçeyi sarıyorlar.
Evet. Acı kulaklar bahçenin her tarafını sardılar.
Her yere atmışım tohumunu ne yapabilirim?
Bak dört tane burada var. Arkada da bir dört tane bir şey var. Şurada var beş.
Arkada ne dört tanesi o kadar fazla var ki.
O, ondan fazla mı var? Ben en son dört beş tane bir şey görmüştüm.
Ay bak bu da çilek vermiş.
Ay.
Ay.
Artık çileklerimiz bitti ama.
Olsun bak tekrar bak.
Evet tekrar başlamışlar.
Bak tekrar başladılar.
Az var ama. Daha çilekleri de bitti. Hmm, kıvırcık ve maydanoz topladık. <laughs> Bunlar da diğer kıvırcıklar. Bunlar yağlı kıvırcıktı. Bunlar, bunlar yağlı değil mi?
Hayır hayır. Düz kıvırcık bunlar.
Kıvırcık mı?
Bunlar da mor kıvırcık.
Bunlar mor kıvırcık, bunlar da maydanoz. Hmm.
Sana kıvırcık hediye ediyorum.
Oh, ben de sana
Ömründe sana hiç kimse böyle bir demet kıvırcık verdi mi?
<laughs> Teşekkür ederim tatlım.
Herkes gül verebilir, çiçek verebilir ama kıvırcık kimse veremez.
Hmm.
Evet kızıma, kızıma demet demet kıvırcık veriyorum.
Kıvırcıklarımıza maydanozlarımız. Oo, çok teşekkürler.
Bak hayatında hiç kimse sana böyle güzel e, kıvırcıklar vermez. Taze taze dalından.
Çok güzeller.
De, Ay, yeşil yeşil mor mor.
Hmm. Yeşil yeşil. Mor mor.
Annem şimdi kabakları bu şekilde dizmeye başladı. Burada bir sürü kabak var. Onları buraya diziyoruz. Burada da kurumuşları var.
Bak örtüleri diktik bu şekilde.
Evet.
Anneciğim sen bunu daha iyi yaptın çünkü e, ma- mandal mandal hiç olmuyor.
İki katlı örtü.
Fasulyeler böyle lastikli.
Hmm.
Şimdi diktiklerimi yıkadım, poşete koydum.
Bunları örteceğim.
Şimdi yuvarlak olanı bunu örteceğiz.
Ben örteyim mi?
Sen yapamayabilirsin. Mina bana yardım edecek bu şekilde.
Ben yardım edeyim mi?
Sen edemezsin anneciğim. Bu şekilde Mina sen çekiyorsun ama bana yardım etmen Ama çok dikkatli olmak gerek.
Ay annem çok güzel ya. Çok eğlenceli. Yoksa elini yanlışlıkla yapabilirsin.
İşte bu şekilde bak.
Değil mi?
Evet. Hepsi aynı boy olsun diye simetri takıntım var sanırım.
Simetri şeyleri ben de çok Komple bu şekilde oldu.
Bunları güneşe çıkaracağız. Bu şekilde bak. Bu şekilde yaptım. Geçir. Tamam. İşte böyle güneşe koyacağız.
Çift katlı.
Kuruyacak.
Bir böcek falan da giremez.
Şimdi bir de bunun büyük olanı vardı. Bunu da kare tepsiye yaptım.
Bunu yapacağım.
Yardım edeyim mi?
Geç Almira.
Ben yardım edeyim.
Şu tarafa ablanın yanına geç.
Gel.
Ablan da yardım etsin.
Ben yaparım o.
Anne gel buraya.
Biliyorum şunu.
Çok güç gerektiren bir şey.
Yok canım daha neler Mina.
Çok.
Sanki odun kesiyorsun.
E ama anne <laughs> ama o şey evet.
Allah'ım. Dur Almira aferin bak. Almira'nın yaptığını herkes yapabilir sanırım.
<laughs> Ya ama güç uygulaması gerekiyor.
Evet. Almira'cığım aşağıdakileri ama şey yaptım. Tamam. Çevir bana. Dur ben yapayım mı?
Şunu da ben yaparım.
Anneciğim dur.
Dur.
Dizdiklerim de bozulmasın değil mi? Bak orayı geçirmedin tam. Bak tut.
Of elim acıdı.
Heh. Heh, bak böyle düzleyeceğim.
Ha bilmiyordum.
Evet bak elle acıdı.
Bak bu kadar. Gördün?
Başka kesecek misin?
Evet.
Bu da kara tepsinin. Hı.
Hmm.
Tamam.
Ben kare tepsimi zannediyorum. Şimdi gidiyoruz.
Tamam.
Ve teyzeye göstereyim. Şöyle oturuyoruz. Köpekler inşallah sılık değildir. Yoksa benim üstüme doğru yaparlar.
İnşallah.
Kapat.
Evet güzelce bol buz da koyduk.
Bol buz ama. Hayır şu an bile insan şey yani. Daha yeni kompost bitirdim çok az kaldı ama komposta yine içeceğim eve. Çünkü sıcak ya hava.
Hava çok sıcak.
Aa salakmış.
Biz de teyzeyiz.
Şey çeker bu.
Köpekler salıkmış.
Çeker bir de kız bu.
Şemsiye uçtu.
Di.
Şemsiye mi?
Erdi.
Evet.
Erçi de burada.
Sana şemsiye koymuş.
Ay Fox. Nasıl karıştırıyorum ben? Fox demiştim ya e, bir
Hızlıca ya.
Bana şemsiye de koymuştum içine.
tane civcivi getirmişti ama ölmüş.
Şemsiye uçtu.
Salık yani bağlı mı Ayça teyze köpekler?
Bağlı.
Ha, korktum ben. Şemsiye de burada.
Hadi görüşürüz. Bugün dereye giderken burada çok tatlı bir kaplumbağa gördük.
Gelme.
Aa korkuyor dur. Yaklaşma Armiya.
Korkma.
Dur.
İnsana zarar vermeyiz.
Çıksın.
Ne? Ne?
Evet.
Bir daha hiç mi?
Evet.
Gidebilirsin. Üzülme.
Korktu.
Tebrik.
<laughs> Çok tatlı.
Çok ama ben daha yavaş sanardım. Çok hızlı. Değil mi? Abla. Çok hızlı.
Ama bu farklı bir şeyi. O yüzden hızlıdır.
Bay bay.
Gidiyor.
Yemek arıyor.
Nereden anladın?
Çünkü bir şeyler ağzına atıyor galiba.
Çok güzel bir kurbağa var burada. Tamam. Aa burada da var. Nereye gitti o? Hı.
Daha güzel.
Evet.
Bunun rengi çok güzel.
Bu yeşil yeşil. Bir de bir kaktüsleri var çok tatlı.
Yağacak.
Suyun içine hemen alıyorlar.
Benden de Buraya kadar gidemem ben.
Tamam. Çok yaklaşmayayım korkmasınlar.
Bakacağım. Ya atlarsa ya da biz korkarsa. Hatice teyze. Şey annem bir şey verecek de ben alayım vereyim.
Hmm. Burada buzağcıklar varmış.
Anne.
<laughs> Çok tatlı. Sakin ol. Dur dur. Tamam tamam gidiyorum rahatsız oldum ben.
Video mu çekiyor? Gösterim mi diyor?
Şimdi saat gece bir. Bayağı bir yağmur yağmaya başladı burada.
Cidden de belli oluyordur zaten. En başta az başladı. Şimdi yine arttı bayağı bir.
Ama güzel yani.
Evet gerçekten güzel ya.
Şöyle. Terliklerimiz ıslanmış.
Kabaklar kuruyordu. Onları aslında almıştık da örtüyü falan bıraktık.
Zaten aldık evet. Neyse olsun sağlık olsun.
Neyse kabaklar önemli zaten. Onlar yine kurur.
Nasıl yani? Bak.
Evet.
Bak şöyle. Bereketli yaz.
Ama havada öyle çok soğuk değil.
Soğuk değil. Herkese hayırlı geceler.
Hayır.